Merhabalar. Bugün annemin mutfağında ben varım. Annem şu anda işte, akşam yemeğini hazırlamakta bana kaldı. 5 yıl yalnız yaşamış, 4 yılı üniversite öğrenci evinde geçen bir insan olarak bugün sizlere tavuk sote yapacağım. Malzemelerimizden bahsetmem gerekirse eğer tavuk göğsümüz var yaklaşık olarak bir 500-600 gram kadar. Bir soğanımız var. 2 kapya biber, 2 sivribiber, 2 domates, 2 diş de sarımsak. İsteğinize göre de arzu ne ederseniz kullanabileceğiniz baharatlar var. Ben kekik, nane, pul biber ve tuz kullanacağım. Sizler de nasıl uygun görürseniz onu kendi damak zevkinize göre kullanabilirsiniz. Evet, ben tavuklarımı güzel bir biçimde doğradım. Şimdi sıra kapya biberlere geldi. Onları ayırıyorum. Daha doğrusu doğruyorum. Ben yayın yaparken, annem daha doğrusu bu videoları çekerken ben ona kameramanlık yapıyorum elimden geldiğince ve sürekli düzgün konuş diyorum. Yanlış söyledin diyorum. Düzeltiyorum ama şu anda videoyu kendim çekerken ve konuşurken onun da biraz haklı olduğunu, her ne kadar görmesek de sizleri biraz sanırım burada iş ciddiye biniyor. İnsan heyecanlanıyor görmese de. Şu şekilde ben bunları güzel bir biçimde doğruyorum. Ardından da ortasından da bir kesit yapıyorum. Şöyle tabağıma ekledim. Sıra şimdi soğanlarıma geldi. Soğanlarımı da aynı şekilde doğruyorum. Doğradıklarımı şu şekilde farklı bir tabağa yerleştiriyorum. Gerçi sanırım şu anda tabağı göremiyorsunuz. Çünkü telefonu sabitlemem gerekiyor. Bundan dolayı birazdan size tabağı da gösteririm ben. Bunu da yerleştiriyorum. Sıra domateslerimize geldi. Domateslerimizi de hatta şöyle yaparsam sanırım daha rahat olacak benim için. Aynı şekilde doğruyorum. Diğerine geçelim. Biraz büyük büyük doğruyorum. Zaten fark etmişsinizdir. Tavukları da, biberleri de, kapya biberi de hepsini büyük bir şekilde, büyük bir biçimde doğradım. Bunları da ilave ediyorum diğerlerinin yanına. Ondan sonra da tavamızda buluşturacağım. Tüm malzemelerimi doğradım. Domateslerim, tavuklarım, aynı şekilde soğan, sarımsak, biberlerimiz ve diğer baharatlarımızı zaten bu aşamada kullanmayacağım. Bu şekilde doğradım. Şimdi pişirme aşamasına yavaş yavaş yaktım.
Altını
Akabinde de tavuklarımı içerisine bıraktım. Şimdi şuradan bir kaşık alarak güzel bir şekilde yayacağım. Çok özür dilerim, görüntüyü kaçırdım. Birazdan devamında sizlerle beraber olacağız zaten.
Tavuklarımın suyunu çekti. Ardından biraz da sıvı yağ ekledim ve kızarttım. Kızarttıktan sonra şu görüntüyü aldı. Bunun üzerine soğan ve sarımsaklarımı ilave ediyorum. Ardından da bunları da beraberinde kızardı.
Biraz
Ardından kapya biberim ve yeşil ardından baharatları da ekledim ben.
biberlerimi de
En son olarak da domateslerimi ekliyorum. Birazdan serviste görüşmek dileğiyle.
Sotemin son
Son hali bu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Paslanmışım. Birkaç aydır yemek yapmıyordum doğru düzgün. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.